Ethan baksana, bu kola. Evet, havalı. Ama benim şişem küçük. Bu sefer şanssızım. Sonra şanslı olursun ama şimdilik minincikle otur. Ayrıca alay ediyorlar. Tamam, daha az kelime daha fazla iş. Ne kadar susadım. Bir dahaki sefere dikkatli ol, acıtıyor ama. İçmeye devam et. Çok iyiyim ya. Sana daha dikkatli olmanı söylediler. Evet, bu kadar çok kola olduğu için çok heyecanlıyım. Evet, çünkü bu gerçekten harika. Harika. Senin sakinleşmen gerekiyor. Ethan, hoşça kal. Ne? Nereye? Kurtar beni. Sana odaklan ama. Burada biraz kola çalmak için bir şansım var. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ne? Neden şişeler boş? Kola nerede? Bu ben değilim. Nasıl cüret edersin? Bundan daha korkunç bir şey olmamıştı. Kolamı çaldılar. Ey, kim şanssız? Harika öğle yemeği. En sevdiğim K F C'den. Kanatlara bayılırım. Bu kanatlar bir sürü olmasına bayılırım. Kim çok fazla kanat sevmez ki? Sadece neden en az bende? Endişelenme, dayarsın ya. Tamam, en azından bunu yiyelim. Az ama çok lezzetli. Sonunda yiyebilirim.
Yes! Come on!
Ben de çok açım. Bu kanatlar fast food'daki en iyi şeylerdir. Lezzetli ama hiç yetmedi. Hepsi bitti. Görüyorum ki Ethan'ın hala çok kanadı var. Defol.
Come on!
Aslında Ethan'ın o kadar da fazla bir şeyi yok. Burada gerçekten bir dağ var. Bir dağ mı dedin? Öyleyse onları çalmanın sakıncası olmaz. Ne? Kanat nerede? Yiyecekleri yalnız bırakmamalıydın. Evet, öyleyse Julia tüm kanatları sen çaldığını düşünsün. Al. Ye. Süper. Hey, kanatlarım nerede?
Hey!
Bu. Bu Ethan, bak kanatlar onda. Seni hırsız.
Şu patateslere bakın. O kadar da fazla değil. Küçücük bir porsiyon. Bende biraz daha var ama sosum da daha acı. Bende neredeyse hiç acı değil. Çünkü en acısı bende.
Okay.
Lütfen ilk ben olmasam.
No!
Tabii ben başlayabilirim. Sanırım yanılmışım. Sos çok acı. Ben gidiyorum. Otur. Şimdi sosun o kadar da acı olmadığını kanıtlayacağım.
Come on!
Hadi bakalım. Yoksa kanıtlayamam. Aa, ne kadar acı, yanıyorum. Dikkat et.
What?
Kurtulduk. Of, hadi sen sıra sende. Oh hayır. En tepeye nasıl ulaşabilirim? Teşekkürler nazik robot kolu.
What?
Teşekkürler mi? Çok acı olacak ama. Garip. Vay canına, ne kadar sos var. Ama maalesef acı. Yeter lütfen. Yeter artık. Hadi ye.
No!
Hayır, kule düşüyor. Ne yazık. Nasıl da acı. Tuttum, yakında geçecek. Bir, iki, üç. Harika, bunlar benim en sevdiğim kurabiyeler. Ben de onlara bayılırım.
What?
Bende ise en büyüğü var. B B B. Ama önce ben yiyeceğim. Tadı inanılmaz resmen. Tabii eriyorlar, çok küçükler. Sessizce kıskanın. Ah, boğuluyorum. Bana neden tükürdün? Julia, artık sensin. Başlıyorum. Nasıl da kokuyor. Bir masal resmen. Tadı tarif edilemez. Bir fikrim var.
Amen.
Vay canına, bunlar gördüğüm en tatlı küpeler. Ayrıca en lezzetli. Of bu kızlar. Bu küpeler gerçekten yenilebilir. Artık çok güzelim. Orada bir ısırık var. Ne? Nerede? Bu ne cüret? Bu bir kurabiye, onu yemelisin. Bu arada konuya ilgili bir fikrim var. Bu kurabiyelerden harika bir kokteyl yaparsak ne olur? Sadece önce onun biraz ezmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu karıştırıcıya girmeyecek. Şimdi bir şeyler olacak. Şuna bakın, bu mavi bir kokteyl. Şimdiden lezzetli görünüyor.
Yedik. İçebiliriz. Vay canına, süper. Biz de deneyelim. Hayır, o benim kokteylim. Aç gözlü. Umarım güzel değildir. Ne bu sefer? Bu kadar az mı? Ama neden? Her şeyden memnunum. En önemlisi çok lezzetli. Evet ama yine de en çok bende var. Siz de küçük paketlerinizi yiyin. Seni kendini beğenmiş. Neden bu kadar az bende? Öyle olur işte. Yemek zamanı. Hepsini bir kere de yiyebilirsem neden yavaşladığımı bilmiyorum. Haklısın. Ben de çok açım. Hadi yiyelim. Bana da ver. Al bende. Tuhaf. Tüm şekerlerim nerede? Görünüşe göre büyük bir paketim var ve orada hiçbir şey yok.
What?
Charlotte bak, Julie'nin sadece birkaç şekeri var. Aa, yani şanslı olan sadece ben değilim. Hadi ama M and M's'ten nefret ediyorum. Belki bende çok şey vardır. Vay canına, yine de şanslıyım. Çok havalı ve sen Julia şekersiz kalacaksın. Bahane. Ne kadar çok. Buyurun, herkese yetecek kadar var. Hadi yiyelim. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Ne kadar güzel. Acaba neredeyiz? Bunlar bizim yemeklerimiz olmalı. Haklısın. Çileğim var, var da. Çok taze. Aynen, şanslısın. Şimdi kapıyı ben açıyorum. Ne kadar tatlı bir şeker. Bir saniye, içinde ne var? Kocaman bir hamam böceğine benziyor. O zaman çileklerle başlasak iyi olur. Benim için hiç sakıncası yok. Ben de bir deneyebilir miyim? Umarım Emma hiçbir şeyi fark etmez. Bunu nasıl fark etmeyeceğim? Ver şu meyvemi bana. Hayır, ben de denemek istiyorum. Of ya, elinde sadece bir yaprak kaldı. Senin hak ettiğin de bu Miranda. Bu benim meyvem ve onu ben yiyeceğim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Yine de biraz alacağım. Nefis. Tabağım neden boş? Tüm meyveler nerede? Miranda, bunu sen mi yaptın? Hayır söyleme. İntikamını almak zorundayım. Ağzını aç. Ama bunu yemek istemiyorum. Mecbursun. Çok acımasızsın Emma. Iy, iğrenç görünüyorsun. Her şeyi sonuna kadar yedin mi? Ama orada bir hamam böceği vardı. Ah, hayır, onu tamamen unutmuşum. Anneciğim, ağzımdan iğrenç bir şey. Görünüşe göre yaşıyor kabus. Hamam böceği bana doğru koşuyor. Ne yapacağım? Al, al sana, al sana. Yaklaşma dedim sana.
Emma, vurdun onu. Garip ama burada hiçbir şey yok. Ha işte burada. Onu neden bıraktın? Tam üstümüze düşecek. Temiz görünüyor. Hiçbir yerde yok. Sonuca varmak için acele etme. Hamam böceği tam kafanda. Hayır, bu olamaz. Seni kurtaracağım Emma, dayan. Kocaman bir bu ayakkabım var. Aa, acıtıyor. Yardım ettiğin için teşekkürler Miranda. Ama görünüşe göre planım işe yaramadı. Vay be, yeni yemek. Önce ben açacağım. Küçük tuvalet mi? Havalı görünüyor. Ama onunla ne yapacaksın? Bir yolunu bulacağım. Ama önce çanağındakini kapağı aç. Ne kadar çok jelibon göz var. Süper. Vay canına. Şanslı biletini çektin. Yemek yeme zamanı. Nereden başlayayım? Belki de bu gözle. Ne yapıyorsun Emma? Saçmalamayı kes. Hadi ama sıkıcı olma. Harika, ne kadar lezzetli. Devam etmek istiyorum. Sırada ikinci göz var. Ne kadar yumuşak. Çok heyecanlıyım. Artık kesinlikle beni durduramayacaksınız. Belki paylaşırsın benimle. Hayır. Bana bile zar zor yetiyor. Çok komiksin Emma. Tüm ağzın gözlerle tıkanmış. Ve bu henüz sınır değil. Aa, sanırım biraz ıskaladım. Sana öyle geliyor. Böyle yapıyorsan şimdi ben bakayım burada ne var. Vay canına, burada aynı anda iki lollipop görüyorum. Çok kötü bir değil. Hey Miranda, daha dikkatli olabilir misin? Lollipopuna çok düşkün olduğunu görüyorum. Bu benim şansım. Ne yapıyorsun Emma? Bu benim lollipopum. Ben sadece ambalajını çıkartmak istiyordum. Beni kandırmaya çalışma. Bunu yapmadığını biliyordum. Senin yüzünden tuvaletini tamamen unutmuşum. Vay canına, bu ne? Aa, şeker gibi görünüyor. Vay canına, patlayan şeker. Lollipopu hemen onun içine koymalıyım. Lezzetli görünüyor. Eminim lezzetli oldu. Evet, tatlı karamel ve ekşi şeker mükemmel bir şekilde bir araya geliyor. Her şeyi sonuna kadar yiyene kadar durmayacağım. Bunu acilen denemeliyim. Yine ne aynı şey yapıyorsun Emma? Ne yapıyorsun Miranda? Bana vurmayı kes. Üzgünüm, istemeden oldu. Hayır, bıktım. Bunu sana bırakmayacağım. Ezik. Önce kapağı açabilir miyim? Teşekkürler. Senin için sorun olmayacağını biliyordum. Meyveli Fanta harika. Bunu hiç denememiştim. Aç onu. Ah, hayır, tırnağımı kırdı. Zavallı, bırak sana yardım edeyim. Fanta'yı açma konusunda çok deneyime sahibim. Gördün mü, işe yaradı. Çok güzel kokuyor. Kendim bile denemek istedim. Daha neler, ver şunu bana, bu benim Fantam. Koku gerçekten güzelmiş. Eminim tadı daha da güzeldir. Aa, evet, harika bir şey bu.
Bana minnettarlıkla paylaşabilirdin. Ama eğer istemiyorsan kendim alacağım. Harika, ne kadar ferahlatıcı, tadı harika. Bu pepit nereden geldi? Emma yine kendi işine döndün mü? Fanta neden gelmiyor? Aa Miranda merhaba, nasılsın? Yaptıklarından bıktım artık. Umarım Fanta dikkatini dağıtmama yardım eder. Oh üzgünüm. Lezzetliydi. Ama kavanozun ve şişe tam yüzüme geldi. Surat asmayı bırak ya, açsana. Burada bir şey yok. Sadece garip bir kırmızı düğme var. Onunla ne yapacağım? Bilmiyorum. Basmayı deneyebilirsin. Neler oluyor? Kimsiniz siz? Kimyasal silahlarla çalışıyorum. Ben sizin için bir şey getirdim. Benim için mi? Ama hiçbir şeye ihtiyacım yok ki. Maalesef bu sizin kararınız değil. İşte buyurun, düğmeyi alacağım. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Şimdi burası yüksek radyasyon bölgesi. Miranda nasılsın? Her şey yolunda mı? Hoşça kalın. Bunlar dünyadaki en ekşi şekerler. Korkunç. Onları yiyebileceğimden emin değilim. Korkutucu görünüyor. Ne yapıyorsun? Bu harika. Yeni işler yaşaman gerekiyor. Harika. Sanırım boşuna korkmuşum. Ee, bana da biraz verebilir misin? Kusura bakma ama kendim yemek istiyorum. Çok ekşi. Ama bundan hoşlanıyorum bile. Kelimenin tam anlamıyla biraz buruşuk görünüyorsun. Oldu olmadı ben de deneyeceğim. Bunu kendim denemeliyim. Gerçekten ekşi, harika. Ne hoş bir tat. Aa, şekerlerim nerede? Miranda sana onları kendim yiyeceğimi söylemiştim. Ver şunu bana. Hoş mu? O kadar çok hoşuma gitti ki kendimi tutamadım. Ve şimdi bunun için pişmanım. Acilen desteğe ihtiyacım var. Çok ekşi, dayanamıyorum. Tam zamanında saklandım. Bir, iki, üç. Sen başlıyorsun. Vay canına, bu şeker ne kadar garip görünüyor. Memnunum. Bence bu şans. Harika, havalı görünüyor. Bakalım bende ne var? Bu da ne böyle? Küçük bir tabuta benziyor. Beni korkutuyor. İçinde ne olduğunu korkuyorum. Ben başlayacağım. Eminim çok lezzetlidir. Bir damla bile dökmem gerekmiyor. Harika, yakaladım. Bu tatlı şurup. Şimdi pop candy açacağım. Orada muhtemelen bir şeyler olacak. Ne kadar parlak bir ışıltı, inanılmaz. Ama burnunu başkalarının işlerine sokmayı bırak. Bu benim yemeğim ve ona ben sahip olacağım. Vay canına, ağzımda gerçek bir havai fişek var. Harika. Bu duyguları kelimelerle ifade edemiyorum. Takviye istiyorum. Sanki kafamda havai fişekler patlıyor. Vay canına, çok beklenmedik bir etki. Şuna bak Emma. Sanırım seni söndürmenin zamanı geldi. Dayan Miranda. Umarım şurup yardımcı olur.
Çok teşekkürler Emma. Sen zamanında geldin. Şimdi senin sıran. Keşke bunu hatırlatmasaydın. Korkuyorum. Kutuyu açmaktan korkuyorum. Ondan buhar geliyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Daha yakından bakmaya çalış. Acı nachos gibi görünüyor zavallı Emma. Senin için üzüldüm. Ne korkunç bir şey bu, çok acı. Tüm dilim yandı. Ama hepsini yemelisin, yalanmamalısın. Görünüşe göre başka seçeneğim yok. Şimdi bir şeyler olacak. Yangın! Yanıyorum! Bana yardım et Miranda. Oh hayır, bu olamaz. Bana bakma. Beni götürüyor. Durdurun şunu, yalvarıyorum. Ah, sanırım geri döndüm. En azından bazı iyi haberler. Hey Miranda, neredesin? Buradayım. Beni yere düşürdün. Peki görünmüyorsun. Sen de öyle. Herkese merhaba. Size ilginç bir şey söz veriyorum ama önce Emma ve Miranda'yı buraya çağıralım. İşte şimdi kesinlikle hazırız. Emma hadi. Nasıl istersen. Üstelik zaten istediğim düğmeyi seçtim. Harika. Arkasında gerçekten sıcak bir şey saklanıyor. Ateşli acı biber. Bundan hoşlanacağından emin değilim ama artık hiçbir şey değiştiremeyiz. Seçim yapıldı. Bu da ne böyle? Hayır. Gerçekten acı biber mi? Yeter. Onu almak istemedim. Şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum. Deneyebilirsin. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim ama gerçekten başka seçenek yok. Pekala, burası zaten ısınıyor gibi. Korkunç, yanıyorum. Her nasılsa başardın. Aferin sana. Miranda nasılsın? Ben de düğmeyi seçtim artık. Kararlılığın beni mutlu ediyor. Bence o bir ödüle layık. Çikolataya ne dersin? Çok iştah açıcı görünüyor. Dayanamıyorum. Bunu ağzıma koymak istiyorum. Yanlışlıkla bir şey unutmadınız mı? Zaman kaybetmeyi bırakın. Bu çikolata senin. Onu geri vermek zorundayım. Ay kafam, bu ne? Vay canına, çikolata. Hoş bir sürpriz. Doğru seçim yaptım. Hislerim beni hayal kırıklığına uğratmadı. Bunun neden bu kadar sıcak olduğunu anlamıyorum. Vay canına, termometreye yuvarlanıyor. Çikolata bile erimeye başladı. Neler oluyor? Klimayı açmanın bir zararı olmaz. Miranda, burada çok az şey kaldı. Bu da senin.
Bu ne? Hiç çikolata gibi görünmüyor. Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum.
Uh-oh.
Hoşuna gitmemiş gibi galiba. Yanlış kelime. Ama benim hatam değildi. Hepsi Emma yüzünden. Aa, yanıyor. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Suyu nereden alabilirim ki? Hatırladım, burada bir kova vardı. Umarım bu yangını söndürmek için yeterli. Su! Nihayet! Yaşasın! Nasıl da iyi. Kendimi çok daha iyi hissettim. Ah, ah, neyse ki her şey yolunda gitti. İkinci turun zamanı geldi. Miranda, seninle başlayalım. Tamam, sorun değil. Hazırım. Cesaretin beni mutlu etmekten vazgeçmiyor. Bu güzellik aletleriyle ne yapacağım bilmiyorum. Umarım sen yaparsın. Vay canına, ne kadar çok şey var. Süper. Bu arada başka bir şey de var. Acele et anne, yakalıyorum. Harika, bu bir makyaj çantası. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Nasıl ya güzel rujlar, hangi renkler, nasıl inanılmaz. Fırçayı elime alıp ve yaratma zamanı. Eminim gerçek bir eser olacak. Bunu hayata geçirmem için sadece biraz zamana ihtiyacım var. Seni rahatsız etmeyeceğim. Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Her şey mükemmel. Çoktan kararımı verdim. İşte harika. Gecikmeden devam edebileceğimize sevindim. Sırada inanılmaz derecede lezzetli bir şeker var. Neden bu kadar soğuk? Bu şeker değil, bu dondurma. Vay canına, evet. Ona bayılırım. Her şeyi yemeye hazırım. İnanılmaz derecede lezzetli. Teşekkürler, duramıyorum. Bu bağımlılık yapıyor. Hey Emma, biraz daha dikkatli yemen senin için iyi olurdu. Ya konu yemek olduğunda tavırları boş ver. Aa, donuyorum. Belki birinin battaniyesi vardır. Hey, ısıtıcıyı açın lütfen. Sanırım bunun için bir çeşit düğmeye basmam gerekiyor. Ne yapıyorsun Emma? Bu hızla her şeyi kıracaksın. Miranda, acele et, bana yardım et. Ne oldu? Aa, saç kurutma makinesi. Onu biraz alabilir miyim? Neden? Tüm sorular sonra. Şimdi Emma'yı ısıtmam gerekiyor. Aa, tekrar hareket edebiliyorum. Süper. Çok teşekkürler. Ama dondurmam da eridi. Oh, hayır. Bu bir başarısızlık.
Ay sen değişmiyorsun Emma. Sürekli yiyecek düşünüyorsun. Belki bana saç kurutma makinesini geri verir misin? Görüyorum ki yeni bir tur için hazırsınız. Yani başlayalım. Düğmeye basıyorum. Hadi bakalım. Nasıl istersen Miranda. Seninle tartışmak istemiyorum. Başlamadan önce koruyucu kıyafetler giymem gerekiyor. Bunu al, ihtiyacın olacak. Pekala, nasıl istersen. İşte mükemmel. Şimdi başlayabiliriz. Bu tuğlar çok ağır. Kaldıramıyorum. Ay! O neydi? Çok acıyor. Kusura bakma, yanlışlıkla birini düşürdüm. Şimdi diğerlerini yakala. Çok acıtıyor, yeter. Gözlerimin önünde yıldızlar dönüyor. Her şey yüzüyor. Tuğlalar mı? Neden bu kadar çok tuğlaya ihtiyacım var ki? Yani çimento ve spatula alırsan bir şeyler inşa edebilirsin. Sanırım sen kendin düşünebilirsin. Ama ben hiçbir şey dikebilmiyorum ki. Bununla nasıl başka çıkacağımı bilmiyorum. Pek iyi görünmüyor. Gerçi zengin fantezimi göstermeye şansım olsa var. Hadi başlayalım. Emin burası büyük bir bina olacak. Buradan başlayacağım. Harika, bu çok heyecan verici. Daha önce ne kadar olduğunu bilmiyordum. Başarabileceğinden şüphem yoktu. Pekala, gitmem gerekiyor. Gerçekten benim sıram mı? Çok hızlı. Tamam, bu düğmeye basacağım. Aferin Emma. Senin için benim de ilginç bir şeyim var. Yaklaş çabuk. Hadi boşalt. Harika. Orada ne var? Çok iyi değil. Sanırım tişörtünün altında bir ton kum var. Yani mükemmel geçti, güle güle. Geriye kalan tek şey Emma'ya aletleri vermek ve görevim tamamlandı. Bunlarla ne yapacağım ben? Şimdi anlayacaksın. Al, tut şunu.
Thank you.
Bunlar çocuk aletleri. Aa, anladım. Kum havuzunda oynayabilirim. Teşekkürler. Ben çok eğlenceli olacak. Görüyorum ki çok sevdin. Evet, ne kadar harika olduğuna baksana. Vay canına. Tüm kale. Harika görünüyor. O da ne böyle? Nasıl buldunuz? Denedim. Daha yakından bakmak istiyorum. Tamam, işim bitti. Sanırım bu tuğla yerinde değil. Düzelteceğim. Ne yaptın sen? Şimdi her şey çökecek. Üzgünüm, sadece yardım etmek istedim. Teşekkürler. Ay, iyi olmadı.